Aslında yapmıyorum. Fazla yapmıyorum.
Kalıplarınız hazır.
Yapmıyorum. Preste yapıyordum da bıraktık artık yapmayı.
Öldürüyor bıçakları o pres.
Bıçakları öldürüyor.
Yani bunu tutturamazsanız yarısı keser, yarısı kesmez.
Yani bu sanki sekizin altında duruyor.
Ya eskiden kesiyorduk mukavvaları da. Şimdi yeni modeller çıktı.
Hava keser.
Aslında bana şey lazım. Kesilmiş metal. Şu var ya. Şu metali nereden bulurum abi? Şu metali lazım bana.
Neredesin demirciler sesi?
Ama ebat lazım. Yani mesela bu ebat. Kenarları oval kesilmiş.
Ne kadar? Ne kadar?
Aynı bunun gibi düz kesebilirler mi?
Çok miktarda. Miktarda çok.
Aslında çok çok yüksek değil. Mesela farklı ebatlarda yirmişer otuzar adet ilk başta yaptıracağım. İş çoğaldıkça çoğalttıracağım. Belki iki yüz üç yüz tane yaptıracağım ilk siparişim ama farklı ebatlarda. O adamlara göre çok değil. Yani demirciler sitesine göre az.
Alüminyum bu ya.
Bu alüminyum mu?
Hı hı.
Bana alüminyum lazım zaten. Demircilerde oluyor mu?
Evet.
Sizin iki tane de mi demirciler sitesi?
Alo. Evet. Biz yanındayız demirciler.
Burada Zeytinburnu'ndaki demirciler sitesinde yok mudur o?
Olabilir, evet.
Vardır değil mi?
Vardır. Onlar zaten e, birçoğu oradan gelme.
Aynı birbirine aynı firmalar.
Aşağı yukarı şeyde daha çok var, daha büyükleri var.
İki tane de mi?
İki telli de ama yani demircilerde bulabilirsiniz. Buradaki Zeytinburnu'ndakilerde.
Ama abi bunu buraya yapıştırıyoruz da tam beş mi? Ondan nasıl emin olacağız?
Yani abi onun ölçüsünü şimdi alırız kaç olursa.
Heh, alır mıyız?
Yani kesme şansımız olmadığına göre öyle yapacağız. Şu hizayı ölçeceğiz burada.
Ama işte bunu tam şuradan beşi çizip beşe yapıştırmamız lazım bizim.
Sıfırla bunu.
Yani şunun bittiği yere inanmamamız lazım.
Evet.
Gerçi bittiği yerde tam beş gibi duruyor be abi.
beş gibi duruyor bir. İkincisi bunlarla oynama şansımız yok fazla. Az bir şey geçiyor bak beşi.
Yo, tam beş abi, biliyor musun?
Şöyle yaparsan biraz bir milim oynadığını düşün.
Sıfır. Bir milim de beni yormaz zaten.
Olmaz.
O zaman abi şunu düzken, şu düzken terazi var mı sende?
Şunu hay hay terazi gerek yok.
Yok. Heh, orayla oraya eşit olacak.
dört.
Ama bunun bantını açtık mı?
Açık.
Orada mı dört olacak?
Evet. Bas abi üstüne. Devam et.
Göndereyim mi yoksa yapıştırdı.
Ay bak üstüne bas yapıştır. Tamam. Taşları diye şuradan alabilirsin. Yani sağa sola takılmasını istiyorsan.
Aman. Evet. Daha iyi.